Değerli futbol severler, Transfer Plus ekranlarına hoş geldiniz. Bugün sevgili Turgay Demir'le birlikte Galatasaray gündemini değerlendirmek üzere karşınızdayız. Ama öncesinde hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim. Nasılsınız? İyi misiniz?
İyiyim, teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. Sıcaklardan birazcık böyle rahatsızım ama onun dışında iyiyiz yani. Sıcakları ben sıcağı sevmem biliyorsun Ceren. Sen sever misin?
Ben sıcağa bayılırım. <laughs> Çok severim.
Tatildeysen bayılırsın.
Soğuk sevmem ben de.
Sen hangi ay doğumlusun?
Eylül.
Eylül'de doğduğun için evet. Ben de Ağustos doğumluyum yani o kadar fark yok. Normalde ikimizin de baharı sevmesi lazım yani.
Evet.
Yani bir de sıcağa bayılıyorsun bir de.
Abi evet. Şimdi iyi, iyi falan demişken, havalar iyi, biz iyiyiz demişken iyi olan bir şey daha var. Şu anki Galatasaray.
Evet.
Aslında Galatasaray yaptığı transferlerle birlikte aslında çok bir yol kat etti. Çünkü geçen sezon Galatasaray pek de iyi bir sezon geçirmedi diyebiliriz. Bazı hem saha içi hem saha dışı sıkıntıları vardı Galatasaray'ın.
Doğru.
Ama şu an itibariyle yeni yönetim, yeni teknik direktör ve yeni transferlerle birlikte yenilenmiş bir Galatasaray görebiliyoruz. Sen neler söylersin? Şu anki Galatasaray'ı nasıl değerlendirirsin?
Şimdi Dursun Özbek'in ya da profesyonellerinin transfer dönemindeki tavırları bence sabırlı ve etkiliydi. Alınan transferlerin öncelikle bir kağıt üzerinde değerlendirir. Çünkü ligin daha çok başındayız. Kalanını zaman gösterir. Fakat kağıt üzerinde çok mantıklı, belli bir hedefe yönelik bir amaca hizmet eden bir kadro mühendisliği yapısı içinde gördüğümüz transferler yaptılar. İşte Önder Seferovic'in alınması, daha önce Diagne, Mustafa Muhammed, Falcao vesaire ön tarafta yaşanan sorunu tespit etmişler. Arkada Emre Akbaba, Kerem, Yunus gibi bir üçlü kurdular ki şimdi oraya Mertens geldi, bir de arkaya Torreira geldi, bir de Oliveira var. Yani bana göre şu anda Galatasaray'ın ön tarafı 10 numara 5 yıldız oldu. 10 numara 5 yıldız oldu. Bu takım zaman içinde elbette birdenbire çıkar çıkmaz önüne gelene 5 tane atacak değil ama geçen zaman bu takımın lehine işler. Ve Galatasaray galibiyetle başladığı ligde bence haftalar ilerledikçe çok daha iyi bir ritim yakalayacaktır. Hem Okan Hoca bu tür bir teknik adam. Oyuncularını yavaş yavaş kendi sistemine adapte ediyor. Hem de şimdi konuştuğumuz adam Torreira ile Mertens.
Yani konuşmaya da gerek yok aslında. Ben Mertens'i en çok Napoli'de izledim ve birkaç defa da canlı izlemek şansım oldu. O Napoli nasıl bir takımsa Galatasaray da kağıt üzerinde öyle bir takım oldu. Orada Hamşik'ti, Mertens'ti, Insigne vardı. İşte burada da Kerem, Yunus, Emre Akbaba, Mertens gibi o Napoli 4-5-10 numarayla oynuyordu. Bugün Galatasaray da aslında 4-5-10 numarayla oynayacak diyebiliriz. Ön taraf için hiçbir sıkıntı yok. Büyük takımlarda işin bu tarafını çözdüğünüzde geri kalanı bence bir şekilde hallolur. Bir şekilde hallolur. Galatasaray doğru yolda. Bunu Antalya maçında gördük ki Antalyaspor da lige çok iyi hazırlanmış. Yani Nuri Şahin geçen sene bıraktığı yerden 16 maçta yenilmeyen bir takımı vardı. Oradan başladı. Hakikaten çok keyifli bir maç oldu.
Hı hı.
Korakor mücadele. Antalya'nın 10 eminde insanlar tribünde oturmakta zorlanırken futbolcular sahada alın teri akıttılar. Hepsini ayrıca kutluyorum. Benim bu hafta için en beğendiğim maçtı. Öyle diyebilirim. En beğendiğim maçtı futbol anlamında. Ve Galatasaray'ın bu şartlarda gol son dakikada gelmiş, ilk dakikada gelmiş. Çok önemli değil. Yani burada önemli olan bir ritim tutturmak. O nedenle Galatasaray'ın iyi yolda olduğunu söyleyebilirim. Sayın Ceren Dalgıç.
Evet, Galatasaray gerçekten şu anda mantıklı hamleler yaptı aslında.
Evet.
Gayet de krizi çok iyi fırsata çevirebildiler. Bir de şu anda Galatasaray'ın Nelsson biliyorsunuz başarılı oyuncularından bir tanesi.
Evet.
Marcao'yu kadrosuna kattıktan sonra İspanyollar Nelsson için de fiyat arttırdı. Nelsson da aslında kadrosuna katmak istiyorlar. Şimdi bu takımda evet söyledik ön alanda etkili bir Galatasaray olacak. Ama sizce defans hattında yani Marcao evet gitti. Şu anda teklifler de geliyor belki diğer oyunculara ama defans hattında nasıl bir Galatasaray bekliyorsunuz? Şu anda yeni bir transfer yaparlar mı veya oradaki oyuncuların ayrılma ihtimali var mı?
Bu Antalya maçı özelinde bir şey söyleyeyim. Antalyaspor'un etkili olduğu bir dönem vardı. 20 dakikalık bir dönem. Orada mesela Sacha Boey oynayıp oynamayacağı belli değildi. Hatta rezerv takıma gidecek deniliyordu. Ama orada birebir de rakiplerine sürekli üstünlük sağlayarak bir kanadı çok sağlam savundu. Nelsson da göbekte yaptığı doğru savunmayla o Galatasaray'ın biraz oyundan düştüğü dakikaları gol yemeden hatta geçirmesi sebep oldu. Tabii ki Muslera ile beraber.
Hı hı.
Yani Nelsson beğendiğim bir stoper ama bu benim görüşüm. Sen katılmazsın. Sen Şöyle bir görüşe sahip olabilirsin. Elinde iyi stoper varsa tutacaksın diye. Ben savunmada bir ikili yakaladıysan, uyumlu bir ikili, ona yıllarca sahip çıkmanı öneririm. Fakat bireysel olarak bir stoper buldun ve o stoperi hakikaten iyi bir parayla satma şansın varsa ben hemen sat derim. Hemen sat derim. O bölge çok kolay dolar. Bireysel olarak kolay dolar. Takım oyunu anlamında, ikili oyuncu anlamında zordur. Uche Hök gibi, Ronaldo Zago gibi. Bulamazsın kolay kolay. Bulduğun zaman yıllarca oynatman gerekir, eyvallah. Ama bireysel olarak tek başına Uche gelmiş gitmiş, sat parayı diyorsa kardeşim. O bölgede dünyada bizim ligimizi taşıyacak çok adam var. Bizim ligimizi taşıyacak çok adam var. O kadar da önemli değil orası. Ben orada gelen paraya bakarım. Marco Hayes'e para doğru yaptı Galatasaray. Nelson da iyi bir rakama gidiyorsa satsın. Çünkü bu kulüplerin şu anda en çok parayı iyi yönetmeye ihtiyacı var. Bir, para gelir elde etmeye. İki, o elde edilen geliri, örneğin Nelson'u atıyorum 10 milyon euroya satınca kalkıp 9'unu gidip bir stopere veriyorsan satma zaten. Verdiğin, sattığın rakamın 5'te birine orasını dolduracaksan sat. Ki doldurabilirsin. Doldurabilirsin. Altyapıdan stoper çıkarıp da oynatabilirsin. Galatasaray Avrupa'ya giden çocuğu nereden aldı? Altyapıdan çıkarmadı mı?
Evet.
Fatih'in döneminde. Altyapıdan çıkardı. Sanki 40 yıllık Galatasaraylı gibi oynadı. Ondan sonra Avrupa yaptı çocuk. Yani stoper dediğin mevkide dünyanın en yetenekli oyuncusunu bulmana gerek yok. Onu söylemeye çalışıyorum. Para eden herkes satarım orada. Öyle özetleyeyim.
Peki o zaman burada da son noktayı koymuş olalım. Ben çok teşekkür ederim yorumlarınız için ve bu bize ayırdığınız için.
Ben teşekkür ederim efendim. İyi yayınlar diliyorum.
Teşekkür ederim değerli futbol severler. Transfer Plus ekranlarından ayrılmayın. Yayınlarımız devam ediyor olacak ve forma kazanma şansı için de kanalımıza abone olup videoyu beğenip yorum kısmına abone oldum yazmanız yeterli. Her ayın sonunda tuttuğunuz takımın formasını hediye ediyoruz. Hoşça kalın, Transfer Plus ekranlarından ayrılmayın.